Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hasan.
Uzun bir aranın ardından transfer günlüğü. Kimi konuşacağız bugün?
Uğur Çiftçi.
Uğur Çiftçi Galatasaray'a artık transfer oldu olacak. Oyuncuyu tanıyalım biraz senin ağzından, senin perspektifinden.
Uğur Çiftçi Sivas doğumlu. 1992 Sivas doğumlu bir futbolcu ama Sivas altyapısında yetişmiyor. Maalesef Anadolu kulüplerinin en büyük problemlerinden bir tanesi de bu. Ankara'da Gençler Birliği'nde yetişiyor Sivaslı bir oyuncu. Birçok Anadolu şehrinin genç oyuncu yetiştirmekteki problemlerinden birini Uğur da yaşıyor. 2009-2018 arası 9 sene, işte 17 ile 26 yaş arasını Gençler Birliği'nde bir dönem Hacettepe pilot takımı orada da geçirip orada öğreniyor futbolu. 26'sından sonra da Sivas'a geri dönüyor. Sivas'a döndüğünde de bir başka Sivaslı Rıza Hocası ile birlikte de buluşuyorlar bir dönem sonra, Hakan Hoca'dan sonra. Ve ondan sonra da çok kariyerinin zirve dönemini Rıza Hoca ile birlikte yaşıyor. İşte Emre Kılınçlı, Mert Hakan Yandaşlı bir ara şampiyonluk potasına kadar çıktıkları çok başarılı sezonda Uğur Çiftçi'nin de prime dönemi, en iyi dönemi. Ama o dönemde maalesef ki milli olamıyor Uğur Çiftçi. Dört büyüklere transfer de olamıyor. O dönem 2,5 milyon euroya Trabzonspor'un kapısından döndü diye hatırlıyorum. Transfer olmak üzereydi de olmadı vesaire. O dönem olmayınca o transfer o kadar da yükselmişken tekrar daha sonrasında sanki bir düşüş yaşadı. Mental olarak doymuşluk. Rıza Hoca'da da oldu o bence o düşüş. Son döneminde bir düşüş var. Ama o iyi döneminde Fatih Hoca'nın da böyle bir dost sohbetinde ya bu Uğur Çiftçi'yi nasıl milli takıma almıyorlar dediğini biliyorum ben. Orada masada bulunanlardan bildiğim. Hani Fatih Hoca da o dönemde çok beğeniyor ama bir şekilde olmuyor. Tabii yabancı kuralı da belirleyici. O dönemlerde yabancı kuralı daha açıktı ve yerli oyuncu transferi çok fazla düşünülmüyordu. Ama şimdi tekrar bir yabancı kuralında bir kısıtlama artınca Uğur'a da böyle bir transfer imkanı geç olarak ve formu düşüşteyken doğmuş oldu ama kendisinin açıklaması var geçmişte. Yabancı kuralını doğru bulmadığını söylüyor. Bir oyuncu kendisine bakarsa, hırslı olursa gelişebileceğini söylüyor. Kısıtlamalara karşı olduğunu da söylüyor geçmişte. Ama kariyerini bitirmeden şeyi söyleyelim tabii. Rıza Hoca'nın bence Uğur üzerindeki etkisi çok çok fazla. Çünkü tam olgunluk döneminde 26-27 yaşından sonra Rıza Hoca ile tanışınca ve 3,5 sezon birlikte oynayınca tam bir Rıza Çalımbay futbolcusuna dönüştü. Ve Rıza Çalımbay futbolcusu olmanın belli dezavantajları var, belli faydaları var ama belli büyük dezavantajları da var.
Nedir bu Rıza Çalımbay öğrencisi olmanın artıları, eksileri?
Şimdi Rıza Hoca'nın çok kendine has bir futbol anlayışı var. Çok old school bir teknik direktör. Örneğin geriden oyun kurmak gibi bir derdi hiç yok. O yüzden Rıza Hoca'nın takımlarında savunma oynayan oyuncular geriden oyun kurmayı hiç düşünmüyor.
Çok fazla uzun pas ve çok fazla uzun top deniyorlar. Bu Galatasaray'da böyle olmayacaktır veya başka bir Fener'e, Beşiktaş'a, Trabzon'a gitse böyle olmayacak. Geriden biraz daha 6 numaraya pas atmasını isteyecek teknik direktörleri ama Uğur en son 6 numaraya ne zaman pas attı bilmiyorum yani. <laughs> Çok sıkışmadıysa vermemiştir. Uzun vurmuştur. Yani Rıza Hoca istiyor ki iki kanat boşsa o iki kanada isabetli uzun top atmaya çalışın. Eğer iki kanat doluysa Yatabare'ye uzun top atın ikinci B planı olarak. Hani burada mesela Galatasaray adapte olmak istiyorsa biraz daha Torreira'ya pas atmayı veya yanındaki Abdülkerim'le paslaşmayı biraz daha öğrenmeye çalışacak. 30 yaşından sonra tabii zor olacak. İkinci plan bu savunmadan çıkarken, savunmadan çıktıktan sonra da rakip yarı alana geçtiği zaman Sivas'taki taktik şuydu. Gradel bir şey yapamıyorsa, Gradel'e topu atın. Gradel bir şey yapamıyorsa, bir boşluk alan bulamamışsa topu sana veriyor, geri veriyor. Geri verdiği zaman da orta sahanın merkezinde çok uzun boylu oyuncuları var. İşte Hakan Arslan, Ulvestad, Charisis, Robin Yalçın hepsi uzun. Hepsi birden ceza sahasına koşuyor Yatabare'nin yanına. Ve bek oyuncuları da Uğur da erken orta yapıyor. 30-40 metreden orta yapıyor. Bu yine büyük takımlarda böyle olmaz. Kanat oyuncuları bir boşluk bulamayıp geri döndüğü zaman beke, bek oyuncuları tekrar merkeze veya stoperlere döner ve tekrar yeniden oyun kurulur. Rıza Hoca'da böyle bir oyun kurma sekansı yok. 40 metreden ortalar var. Çok fazla görüyoruz her iki bekten. Ve tabii son olarak da savunması. Rıza Hoca'nın savunma anlayışı çok serttir. Çok agresiftir. Ligin en sert, en agresif savunması ve çok fazla faul de yapılır. Çok da fizik olarak da güçlü olunur. Bu artıdır tabii ki fizik olarak güçlü olmak. Ama çok sert oyunda bir anlayış ve bu anlayış biraz genel olarak kabul ediliyor hakemlerden. Yani Sivasspor nasıl oynar? Sert oynar. Bunu kabul ediyorlar. Sanki bu normmuş gibi, normal bir şeymiş gibi. O yüzden faul dedikleri belki o kadar fazla çalınmıyor olabilir. Çok faullü ve sert oynadığında ya Sivas zaten böyle oynuyor diye biraz daha az çalınabilir. Ama mesela geçen sene bile baktığında ligde en çok faul yapan 3 bekten 2 tanesi Sivasspor'un sağ beki, Sivasspor'un sol beki. Ahmet Oğuz'la Uğur Çiftçi'ydi. Bir de Altay'da küme düşen Altay'da Cebrail'di. En çok faul yapan 3 oyuncudan ikisi Sivas'tandı. Uğur da faullü ve sert oyuna çok alışkın. Ama bence 4 büyüklerde bu faullere Sivas'taki kadar izin verilmiyor. Biraz daha norm biraz daha düşük oluyor, sertlik normu. O yüzden daha çok faul çalınabilir Uğur'un burada yapacağı hareketlere. Fakat şunu da söyleyeyim. Okan Hoca da aslında beklerin sert olmasını istiyor Rıza Hoca gibi. Önde basmasını ve rakip yarı alanda prese katılmasını istiyor. Çünkü bu sezonun şu ana kadarki bölümünde en çok faul yapan bek oyuncusu da açık farkla Sacha Boey. Sacha Boey'un fizik kalitesi de en yüksekte olduğu için atla aslanım diyor.
En çok top çalan da o.
Atıl kurt gibi. Büyük ihtimalle Uğur Çiftçi'den de oynatır söyle. İki bekini birden saldırın. Gerekirse de faul yapın. Sert oynayın. O açıdan Okan Hoca'nın savunma anlayışı biraz benziyor bence.
Oradan sorun yaşamaz ama faul olayında biraz daha fazla faul çalınır sanki Uğur'a burada Sivas'a göre diye tahmin ediyorum.
Tabii Uğur Çiftçi denince akla direkt kenardan kesilen, sol kenardan kesilen muz ortalar geliyor. Geçen sene burada Yatabare İstanbul'da yaptığı asist de çok iyiydi Galatasaray maçında. Oyuncunun alamet farikası bu. Uğur Çiftçi'nin bu özelliği hakkında ne düşünüyorsun? Yani bu özellik sence onun diğer özelliklerini makyajlıyor mu, önüne geçiyor mu?
Bence bu asistlerini ağırlıklı olarak büyük takımlara yapmış olması hafızalarda yer ediyor. Aslında o kadar da müthiş bir ortacı diyemem. Ama Beşiktaş'a karşı yaptı bu asisti. Galatasaray'a karşı birkaç tane yaptı. Bir tane değil. Yakın dönemde Kasımpaşa galibiyetini yine onun ortasıyla aldılar. Kötü orta kesmiyor evet ama böyle mükemmel Caner Erkin veya Güray Vural seviyesinde kaliteli ortacı da diyemem. Bir de iyi ezberlenmiş ve çok uzun takımı orta kesiyor. Yani Yatabare'ye orta kesmek, Yatabare ceza sahasında en etkin santrforlardan biri. Arkadan Hakan Arslan, Ulveştat, dediğim gibi Robin Yalçın hep uzun oyunculara kesiyor ve orada da bir avantaj kullanılıyor. Bir de çalışılmış ortalar bunlar. Top Uğur'a geldiği zaman Gradel'den orta saha oyuncuları gidecek ceza sahasına ve Uğur da onlara erken orta kesecek. Ön direk ortası kesecek. Çok çalışılmış bir şey. Şimdi Torreira ve Oliveira o tip gitmiyor kafa vurmaya ön direğe. Arkaya gidiyor mesela Oliveira gittiği zaman genelde. O yüzden onlar mesela Sivas'taki kadar çalışılmış olması bir avantaj onun için. Rıza Hoca direkt o ortayı çalıştırıyor senelerdir. Hani burada öyle bir şey yok. O yüzden onun orta etkinliğini Galatasaray'da bu kadar görebilir miyiz? Ondan emin değilim. Ama yine de ayağı kötü falan diyemem yani. Bakarak kesiyor. Kafasını kaldırıp bakarak kesiyor. O yüzden bence idare eder o konuda. Ortalama diyebilirim. Bir de bu ortaları Galatasaray ve Beşiktaş'a falan yaptı dedim ya. Bu onu sanki böyle hücumcu bir bekmiş gibi algılanmasına sebep oldu. Ama aslında hücumu değil, savunması daha iyi bir bek. Özellikleri bakımından. Fakat Gençler Birliği döneminde altyapılarda ön oyuncusuymuş, hücum oyuncusu, kanat oyuncusuymuş. Sonradan beke evrilmiş. Kazımcan da öyle biliyorsun Altay'da. Bu bizim altyapıların yetersizliği. Sol ayaklı bir oyuncu gördükleri zaman en öne koyuyorlar, forvet yapıyorlar. Halbuki hem Kazımcan hem Uğur daha erken yaşlarda altyapıda sol bekliğe geçseydi çok daha iyi öğrenirlerdi pozisyon bilgisi vesaire. Ama Uğur tabii çok uzun zamandır oynadığı için, tecrübeli bir oyuncu olduğu için öğreniyor. Bir de savunma sertliği, ikili mücadele gücü, top kazanmaları vesaire derken aslında hücumundan çok savunması iyi olan bir oyuncu. Zaten Gradel'in arkasını toplayan oyuncu. Bu açıdan da önemli. Gradel ligin en dominant hücumcularından bir tanesi. Bu tip dominant hücumcular çok da top kaybına sebep olabiliyor. O top kayıplarının arkasını iyi süpüren sağlam bir savunmacı bek çok değerli oluyor. Kerem de Galatasaray'da bütün ligde en çok top kaybeden ikinci oyuncu. Galatasaray'da Gradel'e benzer bir dominantlığı var hücumları zorlama konusunda.
Onun arkasında toplayan işte bakıyorsun Emre Taşdemir hücumcu bekti. Kazımcan hücumcu bekti. Patrick Van Aanholt öyleydi. Biraz daha böyle savunmacı bek, özellikle deplasmanlarda, zorlu deplasmanlarda arkayı toplamak için daha böyle sert, ne alacağını bildiğin istikrarlı savunmacı bir bek daha iyi olabilir.
Savunma ve hücum özelliklerini istersen biraz daha açalım abi.
Evet, bence en önemli eksiği sağ ayağının olmaması. Berkan Kutlu gibi. Bu onu oyun kurulumunda çok zorlayabilir. Sivas oyun kurmadığı için çok ortaya çıkmıyordu. Ama özellikle mesela sağ ayağından çok çekinerek oynuyor. Hep solunu almaya çalışıyor. Orada onu sol taç çizgisine sıkıştırabilirler pekala pres yaptıkları zaman. Sağ ayağını hiç kullanamaması önemli bir zaaf. Driblingleri yine yok. Mesela hücumdaki en önemli eksiklerinden bir tanesi. Neredeyse hiç dribling yapamıyor, denemiyor da. Biliyor da ama yapamadığını, o iyi en azından. Zorlamıyor. İşte Van Aanholt bilmiyor orta kesmesini ama inadına kesiyor. Böyle bilmediğini bilmiyor. Bilmediğini bilmek de önemli bir özellik. Uğur en azından dribling yapamadığını biliyor. Çok çabuk bir oyuncu da değil. Hızlı bir oyuncu da değil. Zaten 1.80 boyu var. Bu 1.80 boy onun böyle arka direğe kesilen ortalarda falan uzun olması konusunda bir avantaj. Yarın öbür gün Hakan Balta'da olduğu gibi 1-2 sene sonra belki üçlü savunmanın stoperi, sol stoper vesaire olabilmesini de sağlayabilecek bir avantaj kısa olmaması. Birebir savunmasının iyi olduğunu söylemiştim. Yakın marke edebilen, bunu Rıza Hoca ile çok iyi çalışmış. Sert ve yakın sıkı markaj yapan ve savunma hamlelerinde, tackle'larda yani oldukça başarılı bir oyuncu. Yaptığı tackle hamlelerinde çoğunlukla başarılı oluyor. Hatta en başarılı beklerden bir tanesiydi yanlış hatırlamıyorsam. İstikrarlı bir oyuncu, büyük maçlarda iyi oynayan bir oyuncu. Bu Galatasaray kadrosunda çok şey bir özellik oldu. Sergio Oliveira da tam important maç oyuncusu, işte şeyde Icardi de öyle. Birçok oyuncu öyle. Uğur da öyle. Uğur da büyüklere karşı, 3 büyüklere, 4 büyüklere karşı özellikle asistleriyle falan dikkat çekiyordu. O da büyük maçları seven tipte bir oyuncu. Özetle savunması iyi. Hücumda bazı eksikleri olan bir oyuncu. Ben zaten Galatasaray'ın iç sahada Dubois ile devam edeceğini düşünüyorum. Sezonun ikinci yarısında. Kazımcan Dubois genelde böyle daha ağırlıklı oynayacaktır iç sahada özellikle, ama mesela Sivas deplasmanı gibi deplasmanlarda böyle daha sertliğin gerektiği, fizik mücadelenin gerektiği zorlu deplasmanlarda sol kanadın arkasını toplayan, pis işleri yapan tipte sol bek olarak Uğur'da düşünülebilir diye tahmin ediyorum.
Peki abi altyapıda hiç mi sol bek yoktu da 30 yaşında Uğur'u yedek olarak Galatasaray kadrosuna kattı?
Bu eleştiriler de var işte. Kazımcan var zaten. Dubois da oynuyor. Ne gerek vardı 600 bin eurolar falan vermeye diye de yok sol bek gerçekten altyapıda. Rulli'nin maçını izlemiştim ben. U19 UEFA Gençlik Ligi maçı Kasım ayında oynanan Galatasaray'ın Nef Stadında oynanmıştı hatta. O maçta mesela en aksayan pozisyonu Galatasaray'ın sol bekiydi U19 takımının. Sonra bu Aralık ayında, yine Kasım Aralık ayında Dünya Kupası döneminde Galatasaray'ın biliyorsun 5-6 tane hazırlık maçı oldu. O hazırlık maçlarını yerinde de izledim. Hepsini de takip ettim.
Antalya'da olanları da televizyondan takip ettim hepsini. Orada bir sürü altyapı oyuncusu A takım kadrosuna çıkarıldı ve hepsini görme şansı bulduk. İşte orta saha Baran mesela dikkat çekti. İki stoperi Emin ve Metehan zaten A takım kadrosunun en önemli altyapı oyuncuları. Sağ bekte Ali Turap oynadı. Santrfor'da genç başka bir Baran oynadı. Kanatlarda Beknas çıktı oynadı falan. Jankat kalede oynadı. Bir tane mevki oynamadı, sol bek. Yani altyapıdan hepsi çıktı, bir tek sol bek çıkmadı. O yüzden altyapıda sol bek yok yani. O eleştiri biraz ezbere bir eleştiri. Gerçekten yok. Olsa muhtemelen ona da şans doğardı. Fırsat doğardı bu durumda. Ya bir de genel bir şeyim var, eleştirim var bu konuda. Her pozisyonun da genç yedeği olmak zorunda değil. Zaten Galatasaray'ın yedek kulübesinde çok fazla genç var ve son dönemde sonradan oyuna girdikleri zaman gençlerin oyunu bozduklarını da görüyorum. Oyun bilgileri eksik olduğu için. Bilhassa Yusuf Demir'de bu çok oluyor. Zaten Yusuf Demir genç olarak giriyor. Kazımcan zaten sol bekte genç. Yunus Akgün zaten genç. Kerem öyle. Barış Alper öyle. Zaten bir sürü stoperlerin ikisi birden genç. Hem Mete hem Emin. Zaten yani sürekli de genç oyuncu şey yapamazsın. Onlar için de bozucu olur. Yeri geldiği zaman işte o Sivas deplasmanı olur, Konya deplasmanı olur. Zorda, çamurda falan maç yaparsın. Oraya 18 yaşındaki genci koyup da onu orada kaybetmek de istemezsin yani. Oraya 30 yaşında Uğur'u koymak yeri geldiği zaman isteyebilirsin yani. Burada illa her pozisyon altyapıdan genç koyacak diye bir şey yok. Okan Hoca'ya da orada haksızlık yapılmasın. Son dönemin en çok genç oynatan teknik direktörlerinden bir tanesi Okan Hoca. Ben Galatasaray'ı 30 yıldır takip ediyorum neredeyse. Bu kadar Florya ve şey ağırlıklı, genç ağırlıklı sonradan girenlerin falan çok az dönem var yani. Semih Kayalı, Emreli dönem var 2013'lerde falan. İki tane çıktı diye biz ne kadar seviniyorduk. Şimdi çok daha fazla Kazımcan olsun, Yunus olsun, Barış olsun, bazen Florya'dan bazen transferle birçok genç oyuncuya süre verilmeye çalışılıyor. O yüzden illa her pozisyon içinde genç yedek alınmak zorunda gibi bir şey de yok. Bence aksine biraz da tecrübeli yedeğe ihtiyaç vardı. O açıdan da karşılayacağını düşünüyorum.
Ağzına sağlık abi.
Teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.